Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. Yalnız sana kulluk ediyoruz ve yalnız senden yardım talep ediyoruz. Kulluğumuzu, ibadetlerimizi ve dualarımızı şu cuma hürmetine ahseni kabule katına makbul eyle yüce Allah'ımız.
Amin.
Ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi, ülkemizi her türlü felaketten, kazadan ve şerden muhafaza eyle.
Amin.
Milletimizin birliğini, huzurunu ve güvenini daim eyle Allah'ım.
Amin.
Şehitlerimize ve tüm geçmişlerimize rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Makamlarını cennet eyle Allah'ım.
Amin.
Güvenlik güçlerimize güç ve kuvvet ver. Onları koru Allah'ım.
Amin.
Geçim sıkıntısı çeken kardeşlerimize bolluk ve bereketler ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Zulüm altındaki tüm Müslüman kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Onlara selamet ve kurtuluş nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Medreselerimize, okuyan talebelerimize yardım edenlere yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Kalplerimizi imandan ayırma. Son nefesimizde kelime-i şehadetle göçmeyi nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ey merhametlerin en merhametlisi, dualarımızı ahseni kabulle katında makbul eyle Allah'ım.
Amin.
Cümle ölmüşlerimizin ruhu için, İslam-ı Biladiye'nin mansur ve muzaffer olması için, Allah rızası için El Fatiha.